Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Ramazan'a da giriyoruz arkadaşlar. Herkese de hayırlı Ramazanlar, güzel geçirmesini diliyorum. Bugün annem ıspanaklı börek yapacak arkadaşlar. Ee, ıspanaklı böreğin nasıl yapıldığını, nasıl tarifini annem verecek.
Ispanağını temizledim, yıkadım, soğanını doğradım. Daha sonra baharatla karıştırıp böreğimizi yapacağız. Şimdi hamurunu hamurunu yoğuruyorum. Hamurun rastgele göz kararı un. Biraz da tuz attım. Ölçüsü yok. Şöyle hamurumuza su ekleyerek yavaş yavaş karıştıralım.
Anne ne kadar ıspanak kullandın? Ne kadar soğan kullandın?
dört tane soğan, bir kilo ıspanak. Un da göz kararı. Ölçüsü yok onun. Şöyle.
Kapağını vereyim mi?
Şimdi bir kaşık salça, biraz karabiber,
Evet arkadaşlar, burada da hamurunu annem yaptı, üzerini kapattı kurumasın diye.
biraz şöyle toz biber, şöyle biraz da tuz, salça tuzlu. Bakıp ondan sonra ekleyeceğim. Şimdi bunları bazen soğanlı yağda kavuruyoruz, bazen böyle çiğ olarak yapıyoruz. Şöyle.
Karıştıralım. Bugün de Ramazan'ın ilk gecesi. Herkese Allah hayırlı uğurlu etsin, hayırlı tutmak nasip etsin. Hayırlı bayramlara eriştirsin Cenab-ı Allah. Herkesin Ramazan'ını iyi geçirsin. Evet, şöyle karıştırdık. Daha sonra bezelerimizi yapıp hamurlarımızı açacağız. Yapma aşamasında da size gösteririm.
Böreğimizin malzemeleri hazırlandı. Ee, açma ve pişirme aşamasına geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ıspanak böreğimizi. Ee, annem yaptı. Kız kardeşim de geri kalanını yapıyor arkadaşlar.
Evet İsmail abi. Aç bakayım. Ispanak mı o?
Hı hı, bu ıspanak böreği.
Ispanaklı börek güzel olur ya.
Hadi Kamil. Atayım mı?
Çay tabağıyla mı kesiyorsun kenarını?
İsmail abim
Efendim.
İsmail abi sever böreği der mi İsmail abi?
kes, kesmeyen bir tabak vermiş.
Ne bileyim, o elime denk geldi, onu verdim.
Başka yıkar mısın?
Başka ne yıkayayım mı?
Hmm.
Başka var mı ki onda?
Şöyle kuşluyu ver bir şey.
Evet, yıka.
Hı. Olur mu? Yıkamam lazım. Ver o tabağa gireyim. Şu tabağı.
Dur bir dakika.
Elini alttan alayım.
Tavanın altını aç.
Tamam sen ver de ben altından açayım. Şöyle yıkayayım yürü.
Kamil.
Ne oldu?
Şu böyle İsmail sen de çık git adam.
Hadi.
Sen git çocuğun yanına, ben senin çocuğun beşiğini
Çevreye göreyim ilaç gibi geldi diyor.
İlaç gibi geldi valla.
yaptırayım. Hadi çıksın, senlik bir şey yok.
Hadi.
Şu çıksın lan. Hadi. Hadi.
Al kara yaslardaydı dört yüz gram nereye gitti diye.
Ee,
Bak Allah sana bir dört yüz liraya girerdi.
Gel.
Ha, duyuluyor mu?
ee, duysun abi.
Daha çok verdir İsmail abi.
Ee, ilaç gibi geldi vallahi. Sağ olsun.
Ee anne ne yapıyor?
Hadi şimdi Kamile böreğimizi açıyor. Ben de pişiriyorum. Şu börekleri al.
Şöyle bir gösterelim İsmail abi.
Şöyle çekin.
Şöyle altını açalım.
Şöyle dolabın oraya geç İsmail abi.
Yok ben.
Anne, önce şunlardan başla.
Berkay'ın yanına gidiyorum.
Bunları
Tamam.
Şey yapma.
önce yaptık ya. Tepsi anne burada burada. Ha bu tepsiyi al.
He?
Bu daha tepsi şey yapmıyor.
Bir.
Peçete bak orada. Elini uzatabilir misin sen yukarıya?
Yan, yanmasın ha.
Uzatırım.
Çevir yanmasın bak.
Yanmaz.
İki tane atsana anne.
Attım iki.
Tepsi yukarıda. Kime geliyor?
Bu hep güler, Allah güldürsün.
Ispanağı normal koy. Kamile fazla doldurma bizimkileri. Çok içine çok koyma, normal koy.
İçini çok koyma. Bunlar fazla işli sevmiyor.
Ee, ben fazla içi, içi bol oldu mu zevk almıyorum yerken.
Wow.
Bugün oruca kalkacak İsmail.
Gerçek. Allah nasip ederse yarın oruç olacağız. İki yumurta, üç yumurta yiyeceğiz.
Maşallah maşallah maşallah. Üç yumurta mı?
Evet.
Üç yenir mi?
Gut olacak.
Vallahi ekmeksiz üç tane yedik mi tamam.
Üç tane yenmez, iki tane.
İki tane ne yapacak iki yumurta, ne tutacak?
Sus ya.
Ulan ne yapacaksın sen hadi? Ya nasıl karnını tok
Üç
Allah, tamam iki tane
tutuyorsun?
tane yiyip de
yerik buradan üçüncü yemek.
Nasıl karnını tok tutuyorsan?
Akşama kadar yemek hayali kurarsın.
şey mi şey yapsın?
Yemek ayarı kurmam.
Yarınki yemeğimizi buldum.
Yatarım.
Ne?
Ne?
Dövme pilavı üstü et.
Ha, bu da olabilir.
Etli dövme pilavı yapalım güzelce.
Kıymalık birkaç gün sonra da bir köfte. Mis gibi oh. Aç karnına da köfte iyi gider ha.
Köfte mi? Köfte şiş.
Şimdi böreğimiz bitsin.
Köfte şişirir lan.
Soda var içerik. O da, ona da bir çare yok.
İsmail dibine çekiyor.
Ne abi?
Benim hayırsız kardeşim var ya, her şeyi yapar bana karşı.
Çek.
Bir.
Niye çok gülüyorsun Mehmet sen?
Hala.
Düşür,
Efendim.
Dur dur bir dakika adamım.
düşürür ha.
Neredesin?
Yusuf amcamı düşürürsün.
Hamur açıyorum söyle.
Gel.
Ya bana dolma getir.
Tamam.
Sen dolma mı istiyorsun?
Tamam oğlum hadi geç içeri.
Tamam.
Tamam geliyorum bak şu elimdekini açayım.
Şimdi getiriyor, elindekini açsın geliyorum.
Hemen geliyorum tamam mı?
Hadi akıllı oğlum.
Hadi gel.
Sen acıktın mı?
Biraz kalın aç Kamile.
Tamam.
Kaynananınki gibi olsun.
Ben hanım kapımı aç.
Amine bizimkiler, benimkinin dışını yağla ya. Bu sefer yağlı istiyorum ben. Dışı böyle yağlı cıvıl cıvıl olsun böyle. Yedin mi böyle ağzından yağlar aksın.
<laughs> Millet iştahlandırıyor.
Ha. Evet cıvıl cıvıl böyle.
Ama ya yaramaz ki.
Wow, ne kadar güzel olur yağlı var ya.
Yağlı iyi olur.
Köy tereyağıyla.
Vallahi azıcık da peyn peynirlinin üzerinde yağla böyle. Böyle cıvıl cıvıl böyle.
Allah Allah.
Abo. Ne güzel olur.
Yağlı börek güzel olur. Biz eskiden fırının başında yapardık.
Yağlı. Abi yağlı olur.
Bir tepsi böreğin hepsi yağlanırdı.
Yağlı iyi olur yağlı. Herkes yemez de yağlı.
Şimdi yağlamıyorlar.
Herkes çoğu yemez de ben yağlı daha çok seviyorum da yemiyorum.
Biraz da bunun yanına bir ayran yapılması lazım.
Değil mi? Sıkma yapacağız mı?
Yok.
Bugün sade börek.
Börek börek.
Sadece börek mi?
Patates böreği de yapılacak. Patates nerede? Ha.
Patates de almadım.
Burada da patatesimiz var.
Patatesi yağlama, sadece ıspanağı yağla, bir de peyniri yağla.
Hani bir de bunun kıymalısını yapıyorlar kız. Nasıl yapıyorlar kıymalı?
Bir gün yaparız kıymalı Ramazan'da.
Ne yapar? Ne yapar? Onu da yapar, kıymasını kavurur soğanla.
Çiğ kıymadan güzel olmuyor.
Çiğ olmaz. Güzel kıymayı kavuracak güzel şöyle.
Pişireceğim.
İçinde böyle soğanı, içindeki soğan ölecek.
Oo. Allah Allah. Bazını tadını biliyor.
Aa, bak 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 bak.
Bazını tadını biliyor hoca bak. Bak, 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 Allah'ım Allah'ım.
Ee,
Allah'ım Allah'ım. <laughs>
şebit gibi açacaksın şöyle büyük. Yağdıracaksın böyle içine.
E büyük büyük kaç sene kalmıyor.
Böyle büyük. O tandırdan alak da anne. O şeyden tava almaz.
Ama tavamız almaz.
O tandırdan alacağım ben. Ondan alak. Oo bak bak dur dur.
Var bizim tandırımız.
Nerede?
Köyde.
Dur dur ya. Dur dur bir şey deme.
Tut lan.
Bunu götüreceğim lan.
Gel. Geç geç.
Sen ne cimsin yine başladınız ya.
Geç. Geç. <laughs>
Başladık diye.
Şuradan kenardan böreğe basmadan geç.
Kenarda geç kenarda.
Baba pişenlerden hemen alıver.
Oo dur hele şimdi onun zamanım ya.
Niye yemek mi yiyeceksin?
Bitsin de ya. Bitsin de beklesin.
O sıcak ye, sıcak şey yapmıyor.
Pişince sıcak dişi
Ha.
O aç değil de ondan çarşıda yemiştir onu. <laughs>
olabilir.
Olabilir, aç, aç olmayabilir.
Aç olsaydı.
Aç olmayabilir. Ama ben acım. Oruç tutuk gibi oldum bugün aynı.
<laughs> Dedem, dedem açtı hoca.
Hazırlık.
Eser'i çağırın hemen başında yesin.
Evet arkadaşlar.
Ben çocuğa gideyim de.
Evet. Bu hayatta yemek, içmek, gezmek, tozmak. Tabi biraz da sağlıklı yaşamak önemli olan. Bir de neşeli.
Bu da patatesli herhalde.
Hı hı.
Bir gün de kıymalı yaparız. Bir de kömbe yapak kıymalı.
Hani yeter mi bu kadar?
Yeter, çok koyma patates.
Onu da yaparız.
Doldurma gamla. Gene çok oldu bu biraz. Yandan al.
Yok yok, içine iyi, içine iyi doldursun ki iyi güzel olur içine.
Ha oradan azıcık al. Yok yok çok iyi oldu mu iyi olmaz.
Çok da iyi olmaz.
Çok iyi olmaz sen.
Niye? Neden iyi olmaz?
Anne
Ya iyi olmaz işte, Allah Allah.
Şu, ha tamam. Dökülür işte.
Bir karar, her şeyin bir kararı olacak. Karnının aldığı kadar yiyeceksin. Karnının aldığı kadar fazla yersen ne olur? Paf olursun. Rahatsız olursun.
Pap değil lan.
Paf ne?
Paf ne? Ağır şişersin yani. Eskiden paf derler işte.
Anladım.
Hı. Eski zaman insanısın yani.
Eski adamlar ne güzeldi değil mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreklerimiz pişti.
Yağın hepsini oraya koyup da eritme.
Şurada gayet güzel. Hani bir de onu bir yağlayalım ya.
Oo.
He?
Birazdan birazdan.
Şu sıcakları yağlarız.
Birazdan bekle.
Evet.
Acele etme ya.
Bakayım.
Berkay.
Berkay Aslan.
Berkay.
Evet, burada bir şey yok.
Oğlum.
Allah Allah.
Benim yakışıklım. Sevgilim. Anasının kuzusu. Ne yapıyorsun anneciğim? Hadi. Ne oldu gele?
Bu da biliyor lan her şeyi.
Baba. Berkay. Hadi söyle.
Kamil abla.
Baba. Berkay. Gel benim. Çok güzelsin.
Baba da der, anne de der, daha neler der.
Neler söyler daha dur hele. Hele bir büyüsün de.
Neler der o, neler der abi.
Baba diyor zaten.
Babalar.
Baba da der, ana da der, ebe de der, dayı da der.
Cilpinim benim.
Der oğlu der. <laughs> Evet. Kezban.
E İsmail abi konuş ya.
Ne konuşayım lan?
Anlat.
Ha. Konuşuyoruz işte, konuşuyor işte. Bazı şeyleri. Ya sen oruç oldun mu hiç konuşamaz hale geldik. Daha bir üç, üçten sonra dilin, dilin dönmez olur.
Ya hava serin, oruçta ne var? Sıcaklarda bile tutuldu.
Biraz birazcık uykuyla, birazcık gününü geçirirsin.
İsmail abi ya, İsmail abi. Biz ne sıcaklarda tuttuk orucu, sen ne diyorsun ya?
Yani bu serinden tutamayacağım.
Ya, tutulur. Allah herkese nasip etsin de tutsun. İnşallah.
Sen de ne sıcaklarda tuttun orucu. Yani İsmail abi şimdi bu hava...
Allah ya Allah bir konuşmuyor. Tuttum doldu, tutmadım doldu. Yani doğruya doğru. Ya Allah vücudundan mı saklayacağım?
Olabilir, herkesin olabilir, herkesin.
Mehmet hep tuttu.
Tansiyon rahatsız insanlarımız dikkat edecek.
Evet Raşit Hanım ne yapıyorsun ya? <laughs>
Şurada böreği pişiriyorum.
Yağlayacağız mı onu?
Demek yağlanacak işte. Yağlar, bekler, yağla en son yağla.
Şöyle yağla ana sıcak sıcak İsmail.
Baban yağlı yemez ya.
İsmail abi ver bir tanesini şöyle bir yesin. Arkadaşlarımız da görsün şöyle sunumunu.
He.
Güzel güzel bir yağlayalım.
Sana olur ya.
Dur bir tanesini yağlayayım.
Bir tanesini yağla da.
Şalgam mı içeceksin, ayran mı?
Şalgam içmeyeceğim. Ayran içeceğim. Sıkmayla börek ayran güzel olur yanında.
Şalgam da iyi olur.
Şalgam da iyi olur da ayran daha güzel olur.
Ay bizi ayranı.
Hem vücuduna faydalı.
Tereyağı.
Oo.
Köyden geldi değil mi bu ya?
Evet evet, nereden gelecek, köyden gelecek herhalde.
Evet İsmail abi sıcak sıcak şöyle bir sar anne.
İki tarafına da.
İsmail abi şöyle sıcak sıcak şöyle bir yesin bir.
Ana iki tarafına da sürttün mü? Tek tarafına sürtmeydin ha.
Ne? Onu böyle bir böl.
Dur.
Bıçakla kesiver anne.
Şöyle kesiver abi.
Kes ver bıçakla.
Bıçak buradan dur ben alırım.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet burada pişiyor. Burada da yapılıyor.
Abo ayaklarım düştü.
Çekil bana Mehmet. Bir tanesini alayım pişti.
Ben getireceğim sana da.
Sana getirecek.
Bıçak. Ha. Yağladı ya, boşa durmasın ya, erimesin, karnında erisin.
Abo
He.
Evet, dikkat et sıcak ama İsmail abi sıcak.
Şöyle bıçakla kesin de.
Evet arkadaşlar, İsmail abi çok acıkmış. Şöyle bir göstereyim size onu da.
Bıçak alayım.
Allah'ını seveyim, senin atalete bak be.
Çekil de bıçak alayım. Hemen.
Bak hele. Bu şey bak.
Bak hele azıcık bir
<laughs> Tamam anne.
He he. He.
Haberin olsun yani.
ona göre ya.
Anladın mı?
Anladım anladım.
Sonra yani şey yapma.
Ben de kamerada tığ gibi çıkıyorum şimdi.
Evet, açılışını gösteriyor size. Kayıt.
Oo.
Sıcak sıcak atamaz o ağzına.
Mis gibi vallahi. Yağladım bana iki tarafında.
He.
Hiç yağlanık gibi durmuyor.
Şşş, sus işte. Yağladı.
Ana az daha açsana ya.
<laughs> Çok yağlı şimdi oraya damlatırsın.
Gayet yani ne bileyim yağlanık gibi. Yağlanık gibi de durmuyor yani.
Yo vallahi yağladı.
Allah bir parlamıyor.
Ay.
He.
Ha bak parladı bak. Oo. Mis gibi olmuş.
Çok çok yağ iyi olmaz diye de yaptı zaten bak.
Allah'ını seveyim. Oh.
Evet arkadaşlar.
Ama
Allah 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 Allah.
arkamın ayağı kapandı annem.
Yutma İsmail abi. Atma ağzına abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Hmm.
Nasıl İsmail? Nasıl İsmail abi?
Yani biraz tuzu az olmuş ha.
He?
Tuzu iyi dedi anne.
Ne bileyim baksın ki abi.
Sana da yapıyorum aynısından.
Dede seni.
Başka?
O ikisi Melda'nın bir de yağlı yapacak.
Şu kimin?
O normal ıspanak.
Oraya koy.
Al bunu da al.
Tamam oraya koy. Yere koy.
Al anne iyi olmuş, eline sağlık.
Şu tuz azları şöyle koy.
Şunu o tarafa koy anne. Şey, labanın içine doğru uzat da.
Ne oldu Mehmet?
Nereden geldi ki?
Kamile sonradan tuz ayırdıklarını ayrı şey yap da.
Anne zaten çok aşırı tuzlu değil.
Olsun baban.
Hamle.
Tamam babam onları yesin anne.
Hamle. Bak hele.
Ne? Tamam olsun, en son yapacağım. Ne yapak yani şimdi? Hı. Bunu bırakıp buna geçemem.
Gece on ikiden e, fırıncı diyor ki on ikiden diyor e, saat ezan kaçta oturuyor diyor, okunuyor diyor.
beş otuz dörtte.
beş otuz dörtte mi okunuyor?
Yok üç otuz.
Sa sahur.
Şurada ne yazıyor anne? İmsakiye.
İmsaki de sahurda dört otuz dört demiştin sen ya.
Sakin.
Ha.
En baştakine bakma ya.
En baştakine dört otuz dörtte miydi?
Birincisinde. Güneş beş otuz dörtte dedi herhalde.
İftarı demiyorum ya.
İmsakiye şeyi diyor.
dört otuz dört işte.
İmsakiye işte dört otuz dört dedin sen. Ee, dört otuz dörtten önce dedi. Ezan okunmadan evvel gel dedi.
Bu Adana, Adana, Adana.
Tamam işte Adana Ceyhan'a bağlı değil mi? Ceyhan Adana'ya bağlı değil mi?
He.
Ha on ikiden dedi yani ezana kadar dedi ekmek çıkarıyoruz dedi. Hangi saat gelirsen gel ezandan önce on beş yirmi dakika önce gel ki dedi. Biz de dedi kapatıyoruz.
on beş yirmi dakika önce değil lan, yarım saat bir saat önce giderim.
on beş yirmi dakika önce, önce gel ki dedi biz işimiz bitmiş oluyor. Yani bir şey falan getirecek olursan pişiririk diyor yani o saatte. Gece.
He, bir şey pişirttirik ya, börek yaparız.
Yumurtalı pide yaptırabiliriz.
Gece gece yumurtayla sucuğu götürürük.
Yumurta.
Ekmeğin üstüne böyle güzelce böyle kalem gibi yapıştırırız. Mis gibi oh. Böyle.
<laughs> Vallahi bak, bu,
Allah. Biraz da kaşar peyniri rendelerik burada evde.
bu adam bu ağzını tadını biliyor ha.
Rendel. Kaşar peyniri böyle rendelerim, rendelerim, rendelerim böyle.
Allah.
Allah Allah.
<laughs> Bazıdan başka bir şey yok.
He. Onu da götürürüm. Onu da güzel böyle üzerine, o da yumurtasız sade olacak o. Güzel sana yağını da yanında alır giderim. Sana yağıyla etrafını da böyle yağlattırırım böyle.
Niye?
Tabi kuru kalmasın, yumuşak olsun. Hem ondan sonra mis gibi kalem gibi pişirir o adam.
Allah Allah.
Oo, ye ye ye.
Vur Allah öyle dersin değil mi?
İyi olur.
İyi hadi bakalım.
Tabi bunların malzemesini erkenden hazırlamak lazım.
Sen yaparsın ya onu.
Hadi şey yapın artık.
Ne var ya, yapmada bir şey yok.
Yiyin.
E İsmail?
Allah vücut sağlığı versin de kalkak.
Şu patates.
Yapmadan ne var?
Patatesli mi?
Hmm.
Patates bir tane mi yapsam, iki tane mi?
Bir tane yaptım.
Ya anne bir şey diyor musun mu? Anne?
Hadi herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler.
İsmail'e bir şey diyor mu?
Bizi izleyenlere çok selam olsun.
Herkes bizi takip etmeyi unutmasın arkadaşlar. Bütün izleyen, videomuzu izleyen insanlarımıza. Herkese neşe diliyorum arkadaşlar. Sağlık diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Bana da afiyet olsun.
Herkese buyursun gelsin diyeceğim ama herkes buyursun gelsin yiyelim diyeceğim.
Allah.
Tamam.
Yalnız, yalnız, yalnız Şu an aşağıdan aşağı inebilir miyim?
Herkese hoşça kalın diyorum arkadaşlar.
Hayır.
Tamam. Dur bir dakika.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Videomuzu da beğenmeyi unutmayın.
Aşağı inemezsin. Kaan'ın annesi ne dedi? Kaan okula gittiği için dedi Yusuf'un yanına göndermek istemedim dedi.
E, herkes hoşça kalsın.
Bak okula gidiyorsun.
Herkese hoşça kalın arkadaşlar.
Babaannene bir...
Allah'a emanet olun.
Ya geldin geldin ses.
Kendinize iyi bak.
Tamam okuldan gelsin arayalım annesini.
Hadi. Hadi görüşürüz.
Bakayım ben bir.
Hayırlı Ramazanlar herkese.
Tamam arayacağız.